Selam arkadaşlar. Bugün sizlere internetten hızlı, kolay bir şekilde nasıl ek gelir elde edeceğinizin yollarını göstermeye çalışacağım. Bunun için öncelikle bir eBay hesabı oluşturmanız gerekiyor. eBay hesabınızı oluşturduktan sonra yapacaklarınız adım şeklinde adım adım sağ üst köşedeki Advanced'e tıklıyoruz ve buradan satış yapacağımız dükkanın platformuna ulaşıyoruz. Buradan satıcılardan Argos'u bugün göstereceğim sizlere. İngiltere'de bir mağazadır. Argos'un ürünlerini inceleyeceğiz. Burada amaç en çok satan ürünü bulmak ve düzenli şekilde satan ürünü bulmak ki bizim de onu satabilme imkanımız olsun. Evet, baktığımızda 3 watching 367 kere satılmış, 119 kere satılmış, 1119 kere pardon, 356 kere. Açıkçası şu an detaylı şekilde bu sol köşede sevdiğiniz ya da gerçekten bilgi sahibi olduğunuz ürünleri de detaylı şekilde araştırabilirsiniz. Şu an çok basit bir şekilde sadece bu üründen gidelim. Bu ürünü tıkladığımızda ürünün 1122 kere satıldığını görüyoruz. 4 kere de saat izleniyor. Gerçekten yüksek satan bir ürün. Detaylı şekilde bakmak isterseniz de ayrıyeten buradan ne kadar satıldığını takip edebilirsiniz. Bugün ayın 11'i 2 kere satılmış. Dün 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kere satılmış. Yani günde ortalama 8 tane satılsa bunlardan 3 tanesini siz satsanız güzel bir para elde edebileceğinizi düşünüyorum. Bunu daha iyi satabilmemiz için yapmamız gereken şey gerçekten çok basit. Geri gidiyoruz. Bunun için ben bir uygulama kullanıyorum. Hustle Got Real diye. Sizlere şiddetle tavsiye ederim. Gerçekten çok avantajlı ve çok yararlı bir uygulama. Bu ürünü satmak istiyorum. Yapacağım tek şey sadece Hustle Got Real'e üye olmak. Buradan Hustle Got Real'dan sadece bu butona tıklayarak yapmam gereken tek şey Hustle Got Real programının bütün bu fotoğraftaki bütün bilgileri benim kendi sayfama göndermesi oluyor. Sadece bekliyorum. Benden onay bekliyor çünkü işlemin sonunda. Şu an bütün bilgileri, sayfadaki fotoğrafları, artık fiyatları, diğer bütün her şeyi olduğu gibi benim sayfama aktarıyor. Bu biraz zaman alıyor. Ortalık 20 saniye.
Benim internetim biraz yavaş olduğu için daha uzun sürebilir. Sadece bu butona tıklıyorum. Bu butona tıkladıktan sonra ise sadece yapmam gereken şey fiyatı ve başlığı değiştirmek oluyor. Başlığı değiştiriyorum çünkü daha çok satılan, daha çok müşterilerin ve insanların aradığı sözleri bulmaya çalışıyorum. Bunun için ayrıyeten tool'lar da var. İnternetten bunu ücretsiz şekilde de kullanabilirsiniz. Zaten burada ne kadar satıldığını bana Hustle Got de söylüyor. Buna dart'ı eklerim, dart'ı eklerim. 16 kere satılmış. Ya da ayrıyeten şöyle yapabilirim. Bazen altta bana tüm cümleleri veriyor. Hiç uğraşmama gerek yok. Dartboard, Cabinet Set, Game Sports örnek veriyorum. Buna sadece tıkladığımda her şeyi zaten olduğu gibi alıyor. Mümkün olan tek şey ve önemli olan tek şey burada mümkün olduğunca az sayı bırakmaya çalışın. Başlığınızı gerçekten güzel bir şekilde doldurun. Ben 538 kere satılmış. Bunu tercih ediyorum. Sadece dikkatli bir şekilde baktığımızda elektronik dartboard. Bu elektronik değil. İçerisinde led yok. Skor da yok. Evet. Sadece içerisinde olmayan bir şeyi yani eklemenizin de bir mantığı olmayacaktır. Buna biraz dikkat edersiniz. Ekstra kelimeler koymaya sadece özen gösterin. Evet. Şimdi şu an burada önemli olan şey benim %40 gibi bir kar koymam. 11.76 pound her şey yapıldıktan sonra, komisyonlar alındıktan sonra bana kalan kar marjı oluyor. Benim yerime de bunu ayarlıyor. eBay'in ve PayPal'ın alacağı komisyonu da çıkartıyor arasında. Bunu güzel bir rakam yapsak daha hoş olacağına inanıyorum. 69.99 kibar bir rakam. Ve önemli olan şey şu. Kar marjınız burada çok önemli. Bunu 10 liranın altına düşürmemeye çalışın. 4.99. Tamam. Başka ne yapabiliriz? Evet, bu kadar. Yapmanız gereken tek şey bu kadar. Buradan da politikaları ayarlıyorsunuz. Ben ücretsiz gönderiyorum. Ödemeyi ben PayPal'la alıyorum. Türkiye'de PayPal olmadığı için değişik kanallardan ödemelerinizi alacak kuruluşlar sağlayabilirsiniz. Bunu da internette araştırabilirsiniz. Dönüşü de bir ay süre boyunca kabul ediyoruz. Benim adıma her şeyi yaptı. Sadece yorumlara bakıyoruz. İçeriye.
Evet, her şeyi olduğu gibi almış. Fotoğrafları taşımış. Ayrıca fotoğraf indirmenize de gerek yok. Oradan yüklemenize de gerek yok. Sadece önemli olan şey şu. Burada pick up today diyor. Bunu fotoğrafı kaldırmanızda fayda var. Çünkü sizden o fotoğrafı ya da o ürünü evinizden gelip alamazlar. Çünkü siz Türkiye'de olacaksınız. Bu önemli bir şey. Dikkat edin. Evet, dikkatli bir şekilde hepsine baktığımızda her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu gördük. İşte bu kadar. Sadece buradan submit'e bastığınızda, yani paylaş'a bastığınızda eBay'de hesabınıza ürün yüklenmiş olacak. Bu ürünü yükledikten sonra müşteriler sizden aldığında hesabınıza parayı gönderecek. Ve sizin yapmanız gereken tek şey bu listelediğiniz ürünün, yani eBay sayfasına gelip şimdi ala tıklayacaksınız. Müşterinin size aldığı zaman bilgileri ulaşacaktır. Adres bilgileri ve kişisel bilgiler. Kendi adres bilgileriniz yerine müşterinin adres bilgilerini yazıp onun adresine göndermeyi bastığınızda müşterinin ürünün eline belirtilen süre içerisinde ulaşacaktır. Yapmanız gereken şeyler sadece bu kadardır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kafanıza takılan ya da anlamadığınızı düşündüğünüz yerler varsa da lütfen yorumlarda bunu bana bildirin. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.